Şimdi Samsung bu konuya çok önemli bir yatırım yaptı. Samsung dünyanın en büyük Ar-Ge şirketlerinden bir tanesine sahip ve düzenli olaraktan buradan teknolojiler çıkıyor. Samsung telefonlarında bugün bildiğiniz gibi Android işletim sistemi kullanılıyor. Fakat Samsung Android işletim sisteminin neredeyse her katmanına bir özellik koyuyor. Bunlar da hepsi genelde güvenliğe yönelik özellikler ki bu sayede şirketler cep telefonlarını uzaktan her türlü kontrolü yapabiliyorlar. Şu anda beş yüz elli üç tane e, yeni çıkarttığımız knox teknolojisi sayesindeki özelliğe erişebiliyorsunuz. Bunlarla çalışanlarınızın mesela Wi-Fi'ye erişmesin ya da dışarıdan e, data kabul etmesin ya da dışarı data göndermesin. Herhangi bir yerde G P S'ini deaktive edelim. E-maillerini kontrol edebiliyorsunuz. Şu aplikasyonlar, şu uygulamalar yüklensin, şu web sitelerine erişemesin ya da telefon çalındığında yerini bana göstersin gibi. Özellikle cep telefonlarının kullanımının son yıllarda çok artmasıyla birlikte bilgi işlem müdürlerinin hayatlarını çok kolaylaştıran çok önemli özellikleri koyduk. Bugünkü, e, bu, bugün bununla ilgili bir tanıtımımız da olacak. Daha detaylı bir tanıtımımız olacak. Özellikle demolarını gösteriyor olacağız. Ama sahiden şu anda birçok e, kuruluş bizle ilişkiye geçip düzenli olaraktan bunu anlamaya çalışıyorlar ki neler yapabildiğimizi. E, bu gerçekten çok sevindirici bir haber. Gene bakacak olursak aslında mobil güvenliği sağlayan birçok yazılım var. Ama genelde bunlar çok belirli ve küçük e, kapsamdaki özellikleri kontrol sağlayabiliyorlar. Samsung yani her yıl bunun üzerine yüz iki yüz özellik ekleyip duruyor. Hatta yani Türkiye'den de biz diyoruz kullanıcılarımız şöyle bir özelliği daha istedi. Hemen oturuluyor, geliştiriliyor. Bütün dünyadaki e, müşterilerimizin hepsi dinleniyor ve özellikler, güvenlik özellikleri kat be kat geliyor. Samsung buradaki bence en büyük avantajı, başka hiçbir telefon şirketi bu kadar büyük özelliğe, özelliklere e, odaklanmıyorlar. Samsung burada da eminim ben gitgide şimdiden ara farkı açtı ama gitgide farkı daha da açacak.